Selam kızlar, ben İpucun Var Aşko ve bu buradaki ilk buluşmamız. Bugün sizlerle birlikte fazla masraf yapmadan nasıl daha temiz ve toplu görünebileceğimizi keşfedeceğiz. Bence hepimiz en iyi haliyle parlamayı hak ediyoruz, öyle değil mi? Kişisel bakım olmazsa olmazımız. Güzel bir duş, en sevdiğiniz deodorant ve parlayan dişlerle kendinizi her an taze hissetmek bir harika. Ve cilt bakımını unutmayalım kızlar, o bizim doğal elbisemiz. Biraz temizleyici, nemlendirici ve tabii ki güneş kremi ile cildimize iyi bakalım. Stil sahibi olmak oldukça önemlidir. Başlamak için bazı temel parçalara ihtiyacımız var. Beyaz tişörtler, düz gömlekler ve rahat hırkalar. Siyah ve beyaz daima şıktır ama kendi renk paletimizi bulmak da önemli. Ve kızlar, kıyafetlerinizi seçerken kendinizi iyi hissettiğinizden emin olun. Çünkü güzellik içeriden gelir. Ve şimdi aksesuar zamanı. Birkaç basit parça herhangi bir kıyafeti bir sonraki seviyeye taşıyabilir. Ama unutmayın kızlar, az daha çoktur. Zarif bir kolye ya da bir çift minimalist küpe yeter. Son olarak ve en önemlisi, güven. Dik durun, gülümseyin ve kendi ışığınızla parlayın. Çünkü siz kendinizi en iyi hissettiğinizde tüm dünya fark eder. Eğer bugün paylaştığımız ipuçlarını sevdiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Daha fazla güzellik ve stil sırrı için beni takip etmeye devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.